Kara Kıta, Afrika hakkında kısa bilgiler ve hiç bilmediğiniz ilginç gerçekler. Afrika kıtası Çin, Amerika, Hindistan, Meksika ve Avrupa'nın büyük kısmının toplamından daha büyüktür. Avrupa ve Afrika arası sadece on dört nokta üç kilometredir. Dünyanın en büyük hayvanı olan Afrika fili ve dünyanın en uzun hayvanı olan zürafalara ev sahipliği yapar. Afrika'nın güneyinde yaşayan Buşmanlar, bugün hala insanoğlunun kırk dört bin yıl önce kullandığı aletleri kullanmaktadır.
beş ila
on dört yaş arası çocukların yüzde kırk biri, çocuk işçi olarak çalıştırılmaktadır. Afrika'da yaşayan insanlar, temiz suya ulaşabilmek için, ortalama altı kilometre yürümek zorundadırlar.
bin beş yüz
yirmi beş ile bin sekiz yüz altmış altı yılları arasında, on iki buçuk milyon Afrikalı kaçırılarak, Amerika'ya köle olarak satılmıştır. Her gün dişleri için, doksan altı fil öldürülmektedir.
En
Ölümcül hayvan, su aygırlarıdır. Aslanlar veya timsahlardan, daha çok insanın ölümüne neden olurlar. Güney Afrika Cumhuriyet, Gökkuşağı Ulus olarak adlandırılmaktadır.
Ülkede
on bir resmi dil kullanılmaktadır. Afrika'da, muzdan üretilen bira içebilirsiniz. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, aracınıza alev makinası takmanız yasaldır. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, Afrika'da iki takım arasındaki mücadelede, sahaya düşen yıldırım sonucu, on bir futbolcu hayatını kaybetmiştir. Dünyada kullanılan altının yarısı, Güney Afrika'daki Witwatersrand bölgesinde çıkarılmıştır. Genel kanının aksine, Afrika'da vahşi doğada, hiç kaplan bulunmaz, kaplanlar, sadece Asya'da yaşar.
bin beş yüz
otuz ve bin yedi yüz seksen yılları arasında, Akdeniz'de seyahat eden bir milyondan fazla Avrupalı, korsanlar tarafından kaçırılarak, Kuzey Afrika'da köle olarak satılmışlardır. İnsanlar, Afrika kıtasından dünyaya yayılmışlardır. Afrika'da, Fransızca konuşan kişi sayısı, Fransa'nın toplamından daha fazladır. Didier Drogba, ülkesi Fildişi sahilindeki iç savaşın sona ermesi için, yapılan görüşmelerde aracılık yapmıştır. Dünyanın en hızlı koşanları arasındaki birçok isim, Kenya'da bir kabile olan, Kalenjinler kabilesinden gelmektedir. Tanzanya'da albinolar, cadı ve kötü ruh olarak kabul edilirler ve birçok saldırıya maruz kalırlar. Birçok albi numara, devlet ve uluslararası sivil toplum kuruluşlarının koruması altına alınır. Afrika'da bulunan Liberya, daha önce köle olan Amerika vatandaşları ve onların neslinden gelenler tarafından kurulmuş bir kolonidir. Afrika'da bulunan, Swaziland'da yaşayan her dört kişiden biri H I V pozitiftir. Zimbabwe'nin ilk başkanının adı, Banana'ydı. Diller bakımından çok zengindir, dünyada konuşulan dillerin üçte biri, Afrika kıtasında konuşulmaktadır. bin dokuz yüz seksen altı yılında, Kamerun'da bulunan bir volkanik gölden çıkan karbondioksit, birkaç dakikada bin yedi yüz kırk altı kişinin ölümüne yol açmıştır. En çok konuşulan diller, sırasıyla Arapça, İngilizce, Şavili ve Fransızcadır. Afrika, Asya'dan sonra en kalabalık ikinci kıtadır, bir nokta bir milyar nüfusa sahip kıtanın yüzde ellisi, yirmi beş yaş altındadır. iki bin elli yılında, kıta nüfusunun iki nokta üç milyar olması beklenmektedir.
Afrika'da yaşayanların yüzde kırkı, okuma yazma bilmemektedir. Kongo'da gerçekleşen bir savaşta, beş nokta dört milyon kişi hayatını kaybetmiştir. Afrika'da bulunan Sahra Çölü, dünyanın en büyük çölüdür. Yeraltı kaynakları açısından çok zengindir, dünyadaki tüm madenlerin yaklaşık yüzde otuzuna sahiptir. iki yüz kırk milyon Afrikalı, yeterli gıda alamamaktadır. Afrika'da bulunan Nil Nehri, dünyanın en uzun nehridir. Afrika, Avrupalılar tarafından kolonileştirilmeden önce, on bin farklı ülke ve bağımsız bölgeden oluşmaktaydı. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.